Herkese merhabalar. Şimdi bugün size, e, daha fa-, daha çok aslında velilerimize çektiğim bir video bu. E B A'da oluşturulan canlı derslere girerken, e, birçoğumuz sorun yaşadık. Öğretmenler olarak da sorun yaşadık, öğrenciler, veliler de çok sorun yaşadı. Çünkü E B A'da çok fazla bir yoğunluk var. Bu yoğunluk sebebiyle biz derslerimizi yapamayacak mıyız? Tabii ki de yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Direkt Zoom'u kullanacağız. Çünkü ilkokullarda şu anda harici ders oluşturuyoruz. Ee, Zoom üzerinden biz bu dersleri oluşturuyoruz. Belli bir şifresi, linki var. Fakat yine E B A'yı aracı olarak kullanarak girecektik. Yoğunluk sebebiyle maalesef şu anda E B A'da ders başlatıp yapabilmek çok mümkün değil. Peki biz direkt Zoom'u kullanarak nasıl derse giriş yapacağız? Öğretmenler için değil, bunu ben veliler için anlatıyorum. Şimdi deneme için ben bir tane, e, toplantı saati, e, belirledim ve linki attım. Şimdi diyelim ki ben şu an veliyim. Bana bir link ve şifre geldi. Uygulamayı indirdim. Ne yapacağım? Dersi nasıl başlatacağım? Şimdi ben uygulamayı açtım. Karşıma bu ekran geldi. Join a Meeting'e tıklamıyorum. Sign in'e de tıklamıyorum. Sign up'a da tıklamıyorum. Hiçbir şeye tıklamıyorum. Ekran açık kalsın. Hiç önemli değil. Uygulamayı indirmeniz yeterli. Bakın bu çok önemli. Kullanıcı adı, şifre oluşturmayın. Genellikle velilerimiz bu hatayı yaptılar. Ee, verdiğimiz işte meeting I D, şifre gidiyor mesela. Orada oradaki işte şifreyi kendi işte şifre, şifrenizi girin kısmına işte şifremi unuttum diyor. İşte niye şifrede yanlışlık var falan gibi bize geri dönüşler oldu. Bu yüzden, e, bakın bu anlattığım şey çok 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 önemli. Dikkatlice izleyin. Uygulamayı indirdim. Burada hiçbir yere tıklamıyorum. Bana mesaj geldi. Ben mesajı açtım. Burada gelen mesaja bakıyoruz arkadaşlar. Gelen mesajda, ee, Join Zoom Meeting yazıyor. Altında maviyle yazılmış bir link var. Ben bu linke tıklıyorum. Yapalım böyle. Join a Meeting'e tıkladım. Bakın burada Meeting I D soruyor. O da var mesajın içinde. Bakın dört yüz kırk yedi altı yüz yirmi yedi. Heh. Burada bakın bize lütfen şifreyi girin diye bir şey geldi. Şifreye bakıyorum. O da hemen altında yazıyor. bir iki üç dört beş. Şifreyi yazdım ve continue tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi bakın iki şekilde size giriş yaptım. İkisini de gösterdim. Şifre yazmadan direkt linke tıklayarak giriş yapabiliyorsunuz. Join a Meeting'e tıklayıp da giriş yapacaksanız da o zaman Meeting I D'yi yazacaksınız ve şifreyi yazacaksınız. O şekilde giriş sağlayacaksınız. Ama tabii ki yani bu ikinci söylediğim yöntem uzun yöntem. Linke tıklamanız yeterli. Uygulamayı indirdim. Öğretmenimin bana yazmış olduğu linke tıkladım. Bu kadar. Yani işleri zorlaştırmaya gerek yok. Çok basit bir işlemle derse giriş sağlayabilirsiniz. Telefonunuzda Zoom uygulamasının yüklü olması gerekiyor. Altını çizerek söylüyorum. Zoom uygulaması telefonunuzda ya da bilgisayardan giriyorsanız bilgisayarınızda mutlaka yüklü olması gerekiyor. Yoksa tabii ki yine giriş sağlayamazsınız. Zoom uygulamasını indiriyoruz. Nereden giriş sağlayacaksak da öğretmenimizin bize yazmış olduğu, e, göndermiş olduğu linke telefondan giriyorsak tıklıyoruz. Bilgisayardan giriş yapacaksanız da uygulamada Join a Meeting'e tıklayın. Gönderilen I D ve şifreyi yazarak sırayla girişi sağlayacağız. Kullanıcı girişi yapmamıza gerek yok.